İdeal erkek sence nasıl olmalı?
Yaşamayı bilen.
Yaşamayı, hayat gurmesi. Öyle mi?
Bitkisel hayatta olmayacak.
Yani sevdiğim erkek benim için ideal erkektir.
Bitkisel hayatta olmayacak tabii. Hayır ama ya ne olur bize bu klasik cevaplardan vermeyin.
Senden hiç beklenmediğim şeyler
Yani bana şöyle bak üç tane şey, üç tane küçük bir şey, üç tane hak söyleyeyim, üç tane bir şey say bana. Şöyle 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 olmalı. Söyle.
Ya ama söylediğim şeyler çok klasik olacak.
Olsun.
Dolayısıyla
Söyle.
<laughs> dürüst ol.
Dürüst.
Güzel baksın.
Dürüst olunca evet olamayacak.
Ay o kadar inanmıyor ki dürüst olmalı diyor.
Dürüst de olamayacak.
Yani yeterince beni sevsin.
Sana ha. Peki. Anam sen çok içine çektin.
Bütün ideal erkekler mi?
Hiç sevilmedin mi kız sen?
Ya çok sevildim.
Ne sorarsak beni sevsin diyor baksana. Ayten yemek yedin mi?
Ya kadın...
Yemeği boş ver. Erkek beni sevsin. Ayten buradan nereye gideceksin?
O değil de beni sevsin.
Erkek sevsin yani bir şey
Ya
O
istemiyor.
o değil de bir şey söyleyeceğim.
değil de.
Beni sevsin.
Ha?
O değil de beni sevsin.
O değil de beni sevsin.
Bak bu o değil deyle
Sevsin.
Aa, şarkı olur bundan. O değil de beni sevsin.
5,5 saat konuşabilir.
O değil
Evet.
Bizim aramızdaki
deyle.
O değil de.
Hayır hayır, o değil de beni
bir şaka bu kuliste. Bak
O değil de.
sevsin.
şimdi böyle
Hayır bak.
Ha?
konuşuluyor, tamam mı? Yani bir konu konuşuyor.
Demet o değil de.
İşte bak böyle konuşuyorlar saatlerce ve sinir ediyorlar insanı Beyazıt.
Bak o değil ama. O değil.
Devamlı o değil de mi diyorlar?
Bak şimdi o değil de
Ha, o anladım.
Hayır hayır, o
Doğru söyledin
suyu verir misin?
değil de, o değil, o değil, o değil de beni sevsin.
ama o değil de. Bak. Hayır.
O değil de çiçeği alsana oradan.
Ya sevsin de o değil ama
Ya
Bak böyle konuşuyorlar
bak öbür türlü.
Demet, o değil de beni sevsin.
devamlı.
Ama yok senin içinde gerçekten de hiç mi
Ya
Çok sevildim, onun için bunu hep arıyorum hayatım boyunca.
sevilmedin abla sen? Ben sana bir güzellik yapayım. Şunu ben bir kayda geçeceğim. Bunun başını önünü keseriz. Sadece şöyle bir şey sana kayıtta veririz.
Tamam.
Hep beraber 1, 2, 3 deyince Ayten seni çok seviyoruz diyelim. Bu iş burada kapansın.
Aa, çok tatlısınız.
Ha, bunun başını sonunu keseceğiz sanki böyle yaptırmamışız gibi.
Kimse söylemez.
Sana sadece böyle bir anda seyircilerin içinden aynı anda kopmuş gelmiş gibi bir şey. Bizim seyircimiz deliymiş.
İçimizden gel.
Böyle aynen. 1, 2, 3.
Ayten seni çok seviyorum.
Evet.
Buna çok ihtiyacım vardı.
Alayım, ideal erkek nasıl olmalı? Çok kısa.
Erkek olmalı falan diye söylüyorum.
Erkek olmalı.
Erkek dediğin şiir yazmalı.
Belçimcim. Hanımefendi.
Hayalperest olmalı, deli olmalı, aklına estiğini yapabilmeli, özgür olmalı.
Allah! Allah! İstediği halde bir adama çakmalı falan dedi.
Esas bu ayakları yemeyeceksiniz.
Bana uyma. <laughs>
Evet.
Böyle baştan söyle ya, hayalperest olmalı, deli olmalı, aklına estiğini yapmalı. Yap bakayım evlilikte aklına estiğini. Bir ince bir deli ol ne oluyor görürüm onu ben.
Öyle birini bulursan evlilikte zaten güzel gider, keyifli gider.
Abi hiç o konuşulanlar olmayacak gibi geliyor ya.
Ama bu senin korkun, fobin olmuyor.
Ben çok korkuyorum da.
Evet, evet.
Evet. Senin ideal erkeğini zaten
zeki, komik, sevecen, anlayışlı, sevgi dolu.
baş harflerine baksana, Zafer çıkar.
Evet.
Evet.
<laughs>
Peki.
Oh.